Gece yarısı. Uykudasınız. Bir anda yer sarsılmaya başlıyor. Ne yapacağınızı biliyor musunuz? Deprem ne zaman ve nerede geleceğini söylemez. Ama biz nasıl hazırlanacağımızı öğrenebiliriz. 8 Ağustos'ta deprem simülasyon tırımız Nilüfer Belediyesi Özlüce Bulvarı'nda vatandaşlarımızla buluştu. Akşam saatlerinde gerçekleşen etkinliğimizde Nilüferliler deprem anını gerçeğe en yakın şekilde deneyimledi. Uzman eğitmenlerimiz deprem öncesi, sırası ve sonrasında atılması gereken doğru adımları uygulamalı olarak gösterdi. Değerli vatandaşlarımız, deprem hepimizin gerçeği. Hazırlıklı olmak sadece bilgi sahibi olmakla değil, o bilgiyi tecrübeye dönüştürmekle mümkündür. İşte bu tır size o tecrübeyi yaşatmak için yollarda. Şimdi sıradaki durağımız Gemlik. 11 Ağustos günü 18 ile 23.00 saatleri arasında Gemlik sahilinde olacağız. Gelin birlikte deneyimleyelim. Çünkü hazırlık hayat kurtarır. Farkındalık geleceği güvene alır.